Evet sevgili çocuklar, bugünkü hikayemiz genç bir kiraz ağacı ile ilgili. İlkbaharın gelmesiyle havalar yavaş yavaş ısınmaya, tabiat canlanmaya başlamıştı. Mehmet amcanın kiraz bahçesi de bu hareketliliği yaşıyordu. Sonbaharda yapraklarını döken ve kuru bir dal yığınına dönen kiraz ağaçları kış boyunca derin bir uykuya dalmışlardı. İlkbaharın gelmesiyle birlikte kuru dallarından minik minik yapraklar çıkmaya başlamıştı. Yapraklarla beraber tek tük çiçekler de açıyordu. Kuşlar kiraz ağaçlarının dallarına yuva yapmaya çalışıyor, arılar yeni yeni açan kiraz çiçeklerinden çiçek tozları topluyor, kelebekler en güzel şarkılarını söyleyerek uçuşuyorlardı. Mehmet amcanın kiraz bahçesinde genç bir kiraz ağacı vardı. Küçük olduğu için daha önceki yıllarda hiç meyve vermemişti. "Acaba bu sene meyve verebilecek miyim?" diye sordu yanındaki emektar kiraz ağacına. Yaşlı kiraz ağacı ona şöyle bir baktı. Tepeden köküne kadar süzdü ve "Evet, sen artık bu yıl meyve verebilirsin. Hem bak, dallarında birkaç tane çiçek bile açmış. Artık çok dikkatli olmalısın" demiş. Genç kiraz ağacı bu duyduğu sözler karşısında çok mutlu olmuş. Acaba nasıl meyvelerim olacak diye düşünmeye, hayal kurmaya başlamış. Meyvelerinin nasıl güzel ve büyük olduğunu, tadının çok güzel olduğunu hayal ederken uykuya dalmış. Kulağına azar azar gelen bir gürültüyle uyanmış. Sağa, sola, dallarına bakmış. Biraz daha dikkatli bakınca o da nesi? İki tane kuş topladıkları bir sürü çalı çırpıyı onun dallarına koymuş. Hala daha da taşımaya devam ediyorlarmış. Gördükleri genç kiraz ağacını çok öfkelendirmişti. "Hey, ne yapıyorsunuz bakayım siz benim dallarımda?" diye yüksek sesle bağırdı. Kuşlar çok korkmuştu. Ürkek bir sesle, "Hiç, biz sadece kendimize yuva yapıyorduk." Genç kiraz ağacı bunu duyunca iyice sinirlendi. "Ne? Benim dallarıma yuva mı yapıyorsunuz? Siz benim dallarıma ne hakla yuva yapabiliyorsunuz? Kime sordunuz yuva yapmak için?" İyice korkan kuşlar titrek bir sesle, ama biz kuşlar her zaman ağaç dallarına yuva yaparız. Yeni yavrularımızı bu yuvalarda yumurtalardan çıkarırız ve büyütürüz" demiş kuşlar.
Genç kiraz ağacı kuşlarla uğraşırken bir sürü arının da yeni açmakta olan çiçeklerine konduğunu fark etmiş. Öfkeden çılgına dönmüş. "Aa, vız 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 vız, siz ne yapıyorsunuz benim başımda? Ellemeyin çiçeklerimi. Ne sinir bozucu bir sesiniz var sizin," diye arılara bağırmış. Arılar çok üzülmüşler. İçlerinden bir tanesi, "Biz senin çiçeklerinden çiçek tozları topluyoruz. Başka ağaçlara götürüyoruz, taşıyoruz. Onlardan da sana getiriyoruz. Ve böylece meyvelerinin oluşmasına yardım ediyoruz." Daha fazla dayanamayan ağaç başlamış bağırmaya. "Siz nasıl benim çiçeklerimden tozlar alırsınız? Kime sordunuz? Onlar benim çiçeğim. Meyve olmasına yardım edeceklermiş. Ay, güldürmeyin beni. Siz kim oluyorsunuz? Şu boyunuza bir bakın. Minnacık halinizle sizin kendinize bile faydanız olmaz," diye onları küçümsemiş, alay etmiş ve "Hepiniz çabuk gidin benim dallarımdan. Hiçbirinizi tepemde görmek istemiyorum," demiş. Kuşlar ve arılar duydukları karşısında çok üzülmüşler. Arılar uçmuş başka ağaçlara, kuşlar da ağlayarak yuvalarını taşımaya başlamışlar bahçedeki başka bir ağacın dallarına. "Oh be, kurtuldum şunlardan," demiş genç ağaç. "Artık rahat rahat meyvelerimin olmasını bekleyebilirim." Günler günler geçmiş. Bahçedeki ağaçların tek tük olan yaprakları dolmuş, dolmuş, dolmuş. Çiçekleri çoğalmış, çoğalmış. Hepsi yavaş yavaş mis gibi kiraz olmuşlar. Mehmet amcanın kiraz bahçesi coşmuş da coşmuş. Civarın en güzel kirazları hep onun bahçesinde oluyormuş. Bütün ağaçlar kirazlarla süslenmiş. Bir tanesi hariç. Bizim genç kiraz ağacı yapraklarla dolmuş, yemyeşil olmuş ama bir tane bile kiraz vermemişti. Her sabah heyecanla uyanıyor, dallarına bakıyor, hiçbir şey olmadığını görünce etrafımdaki bütün ağaçlar meyveyle doldu, bende bir tane bile yok diye üzülüyormuş. Bir gün yaşlı ve bilge bir kaplumbağa bahçeden geçiyormuş. Genç kiraz ağacının altına gelince başını kaldırıp şaşkın şaşkın dallarına bakmış ve hiç meyvesi olmadığını görmüş. Kaplumbağanın kendisine baktığını gören ağaç, "Neden bakıyorsun bana öyle?" demiş. "Hiç," demiş kaplumbağa, "sen meyve verecek kadar büyümüş bir ağaçsın. Neden hiç meyve yok diye merak ettim.
Zaten üzgün olan ağaç bu sözleri duyunca başlamış ağlamaya. Ağlamış, ağlamış, ağlamış. Sonra kendini toplayarak, ben de bilmiyorum neden meyvelerimin olmadığını. Aslında baştan birkaç tane çiçeğim açmıştı. Ama onlar da döküldü. Ne güzel, bütün ağaçlar mutlu mutlu meyvelerini seyrediyor. Benimse hiç meyvem yok. Bilge kaplumbağa bu işe şaşırdı. Kendisi çok bilgili bir kaplumbağaydı. Kendi kendine mırıldanmaya başladı. Neden olmuş olabilir acaba? Her yıl bu bahçeden geçerim. Önce göçmen kuşlar gelir, yuvalarını yaparlar. En güzel şarkılarını söyleyip arıları, kelebekleri davet ederler ve onlar da çok çalışarak çiçeklerin tozlaşmasını ve meyvelerin oluşmasını sağlarlar. Bu her sene aynıdır. Bahçedeki tüm ağaçların meyvesi olduğuna göre demek ki gene kuşlar, arılar, kelebekler gelmişler. O zaman senin meyvenin olmamasının başka bir sebebi olmalı. Genç kiraz ağacı yaşlı kaplumbağanın söylediklerini dinleyince şaşkınlıktan konuşamadı. Aman Allah'ım, demek ki kuşlar ve arıların söylediği doğruymuş. Onlar benim meyve vermeme yardım edeceklermiş. Oysa ben onlara çok kötü davrandım. Onları kovdum, onlarla alay ettim diye düşünmüş ve pişmanlık içinde içli içli ağlamaya başlamış. Konuşmak istiyormuş ama hiç sesi çıkmıyormuş. Bir süre ağladıktan sonra kendini toplamış ve ben onların bana zarar vereceklerini düşünmüştüm demiş ve yaşanan her şeyi bir bir Bilge Kaplumbağa'ya anlatmış. Bilge Kaplumbağa olan biteni dinleyince her şeyi anlamıştı. Ağaca biraz daha yaklaştı. Neyse, olan olmuş artık. Sen zaten yaptığın hatanın ne olduğunu anladın. Bundan da pişman oldun. Önemli olan bir hata yaptığımızda hatamızı anlamak, kabul etmek ve ondan ders çıkarmaktır. Biz bu dünyada bütün canlılar birlikte yaşıyoruz. Hepimiz birbirimize muhtacız. Birbirimize yardım etmemiz, paylaşmamız ve destek olmamız gerekir. Evet, genç kiraz ağacı yaptığı hatayı anlamış ve çok pişman olmuştu. Bahçedeki diğer ağaçlara, onların üzerinde konmuş olan kuşlara, uçuşan arı ve kelebeklere uzun uzun baktı ve "Kuşlar, arılar, kelebekler" diye onlara seslendi ve onları yanına çağırdı.
Hepsi şaşkınlıkla ağaca baktılar ve "Yine bize niye kızacak acaba?" diye tedirgin bir şekilde yanına geldiler. Genç ağaç, "Size karşı çok kaba davrandım. Kalbinizi kırdım. Sizleri çok üzdüğümün farkına vardım. Ben hepinizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin." Bu sözleri duyan hayvanlar şaşırdılar. Birbirlerine bakındılar. Tombik arı, "Evet, bizi çok üzdün ama madem yaptıklarından pişmansın ve bizden de özür diliyorsun, o zaman biz de seni affediyoruz." Kelebekler, arılar, kuşlar hep birlikte neşe içinde uçuştular. Bahçedeki diğer ağaçta yuvası olan bir kuş genç kiraz ağacına yaklaştı ve "Bu sene artık yuvamızı yaptık. Yavrularımızı büyütüyoruz. Ama söz seneye senin dallarına yapacağım yuvamı." Genç kiraz ağacı affedilmenin verdiği mutlulukla "Yaşasın" diyerek bağırdı. "Beni affettiler, çok mutluyum." Dedi yaşlı kaplumbağa, tabiattaki her canlının bir görevi vardır ve her canlı var olabilmek için, yaşayabilmek için başka canlılara muhtaçtır. Bunu senin de anlaman çok iyi oldu. Artık önümüzdeki sene senin de çok güzel kirazların olacak inşallah. O zamana kadar sabırla beklemelisin. Genç kiraz ağacı yaptığı hatanın bedelini o yıl meyvesiz kalarak ödemişti. Artık umutla bir sonraki baharı bekleyecekti.